Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gucci Garden Event'ını anlamamıştım. Evet, anlamamıştım. Yani nasıl anlamadın kardeş diyebilirsiniz. <laughs> Evet, gerçekten anlamamıştım. Gördüğünüz gibi zaten başlıktan da belliydi. Bu arada şu an bu video yükleniyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size nasıl Robux kazandığını göstereceğim.
Bakın zaten bu nasıl bir event <laughs> yazmış.
Tabii.
Burada gerçekten bir tane bedava eşya varmış ve bu da gizli bir eşya. Gizli bedava bir eşya. Hem gizli hem de bedava olması bence iyi bir şey. Bu ara on dokuz Mayıs'ın kutlu olsun, evet. Bakın bu gizli şey. Bu ara yeni karakterim, evet. Nedense stylish yazdım, onu bilmiyorum. Çünkü çok seviyordum ya ben. Baksana pıt. Old school'da alacaktım da ben stylish'i eskiden beri seviyordum. Hayallerimden birisiydi almak. O nasıl bir hayal kardeşim <laughs> gibi. Sanki kendim araba zannedip araba efekti veriyor. Geçerim bir hani ya. Ben sanki bir oyuncuyum. Bunu peynire banıp yersin <laughs> bence. Böyle oyuncak adam gibi ya. Dik Lego. Direkt gidiyorum. Direkt olmazsa videoyu kapatacağım. <laughs> Bu ne lan? Ah, şey mi? Hop, hop. Evet, tabii. Şey. Hop. Burada şimdi hiç kapı var. Hangisine gideceğim? Değil mi? Ama hepsi aynı yere çıkıyor Dimitri. Evet. <laughs> Ha, bakın buraya geldikten sonra şöyle şuraya bir bakıyorsunuz, değil mi? Aa, ayna diyorsun. Kendim var. Evet. Ne kadar saçma. Kendim var ya. Şimdi şöyle böyle birazcık dönelim. Şunu açmamız gerek bence ilk önce. Ama açılabilir yani. Şurada göz var ya. Şuraya koşuyorum. Evet, oyun daha yeni yeni yükleniyor. Şimdi yapmamız gereken şey büyük ihtimalle bu bütün kapıları açmak. Evet, biraz beynimi zor olsa da çalıştırdım ve buldum. Zor oldu. Ha, hayır bu değil. Şöyle şuraya gelmek gerek. Şurada bir tane var. Şöyle. Bakın sadece şu gözüküyor şurada gizli.
Aa, aa, giremememin sebebi zaten oymuş bak. Aa, hepsini giremiyorum. Şu göze bakayım. Ya kardeş kapamayın kapıları. Kaparsanız olmaz. Heh bakın. Şurada bir tane göz çıktı gördüğünüz gibi. Ve bunu açınca Gucci demeyeyim Vine Brim Hat diye bir şeyimiz geldi. Şapkamız, evet şapka. Yani e, kullanılır mı bilmem ama güzel oldu belli. Ben de şey falan olduğu için, saç falan olduğu için şu an yapamam ama saç çıkartıp bir bakayım. Yüklensin karakter geliyor. Heh oldu. Yani e işte. Çok da bir şey yok. Yani bunu böyle giy, giysem bir şey fark etmez mesela. Giy bir şey fark etmiyor. Mesela yani bunu saçın üstüne giyersen hiçbir şey olmaz ama mesela bunu saç giyersen bir şey olur. Yani kızlar çoğunlukla Roblox'ta saç kullanıyor ya, o yüzden biraz gereksiz gibi, baksana. Bu daha iyi bile gözüktü. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.